Özellikle üniversite öğrencileri için çok güzel bir imkan olduğunu düşünüyorum.
120 bin istihdamın yaşatmanın gururunu yaşıyoruz. Bu istihdamın %47'si gençlerimiz için yapılmış istihdamlar.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi Bölgesel İstihdam Ofisleri aracılığıyla üniversiteli öğrencilere iş imkanı sunuyor. Bu kapsamda üniversiteli öğrenciler 100 kişilik alım için mülakatlara katıldı.
Başta İBB yurtlarında kalan üniversite öğrencilerimize bu ilanı çıkarak diğer üniversitelerde de duyurarak davet ettik. Dönemsel 2 aylık bir iş, başvurularını topladık.
Yaz başından beri kendime bir iş arıyorum ama bulamadım. Belediye sağ olsun bu iş sayesinde öğrenciler, özellikle üniversite öğrencileri büyük bir avantaj elde etmiş oluyor.
Gerekli şeyler bunlar. İstihdam ofisi olarak da öğrencilere iş imkanı sunuluyor.
Bugünkü mülakatımız paketlemeye yönelik yaklaşık 2 ay düzenli çalışabilecekleri, asgari ücretin üzerinde de bir gelir sahibi olabilecekleri bir pozisyon.
Çoğunlukla deneyim istiyorlar. Öğrenciyiz zaten, o almazsa ondan deneyim öğrenemeyeceğiz.
Çok çok güzel gerçekten, hem tecrübe oluyor hem CV'ye ekleniyor. Gerçekten güzel.
16 milyon için çalışıyoruz.